Herkese merhabalar. Game Night T V hepiniz hoş geldiniz. Geçen videoda, bir önceki paylaştığım videoda Agartha'nın e, erken erişim versiyonunu oynamıştık. E, ne zaman çıkacağını bilmiyordum tabii okumadığım için. E, ve Agartha tam sürüme çıktı. Demosu da gayet güzeldi. E, izlemediyseniz buraya ya da e, buraya değil de bu videonun sonunda e, paylaşıyor olurum. Yukarıda da görebilirsiniz. Videonun sonunda kartlarda da görebilirsiniz. O zaman tam sürüme Agartha'ya başlıyoruz efendim. Hukuk kendi başına ahlaken doğru bir unsur olarak arzulanmalıdır.
Yozlaşmış bir dünyada yaşıyoruz. Kimilerinin güçlü, kimilerinin sen olduğu bir dünyada. Herkesin merak ettiği ve tanıştığı gün aslında hiç tanışmamış olduğu birisi var. Sen de tanışmak istiyorsun. Ölüm. Birisi diyorum çünkü bir trafik kazasında ölürseniz ya sizin ya da karşı tarafın yüzünden ölürsünüz. Bu da ölümü birisi yapar. Bir çatışmada ölürseniz sizi karşı taraf öldürmüştür. Bu da ölümü birisi yapar. Eğer kalp krizinden ölürseniz sizi kimilerine göre Azrail öldürmüştür. Bu da ölümü birisi yapar. Asıl sorun sizi bu noktaya getiren ve hakkınız olanı sizden çalanlar. Yaşadığımız dünyada hakkınız olmayan bir şeyi elde ettiğinizde aslında birisinin ölümünü hızlandırdığınızı biliyor muydunuz? Ben haksız şekilde bir şey elde eden insanların birisiyim. Evet, artık kim olduğumu biliyorsun. Tabii şimdi benim ahlaki değerlerden yoksun bir cani, etik ilkelerden bir haber bir barbar, yaşamından zevk almayan sıradan bir katil olduğumu düşünebilirsin. Aslında herkesten daha yüksek etik değer ve ahlaki kriterlere sahip olduğumu söylesem şaşırır mıydın? Peki sana bunu kanıtlarsam beni serbest bırakır mısın?
Sana bir soru. Silahı tutan kişiyle namlunun ucundaki kişiden hangisinin suçlu hangisinin suçsuz olduğuna kim karar verir? Yasa mı?
Vicdan.
Ahlak mı? Yoksa ikisi birden mi? Ben sana anlatayım komiserim.
Amerikalıların cerrah lakabını taktığı ve tüm dünyada aranan seri katil dosyasının bugün otuzuncu yıl dönümü. Bu otuz yılda cinayetlerinin arasında birçok ülkeden senatör, savcı, iş insanı ve hatta Papa on dördüncü Pius'un da olduğu bilinen yüz yirmi sekiz cinayetin dosyası hala kapatılamadı. Tüm ülkelerin istihbarat ve güvenlik teşkilatları bu kana susamış katili yakalamaya bir adım bile yaklaşamadı. Yeri geldi birçok ülkenin hükümeti bu katilin yakalanmasını seçim vaadi olarak kullandı. Yeri geldi bu dosya yüzünden iktidarlarını kaybetti. Şimdi haber merkezimizin bu dosyayla alakalı hazırlamış olduğu mini belgeseli sizlere aktarıyoruz.
Part bir. Memento Mori.
Komiserim, acil gelmeniz lazım.
Niye?
Cerrah olduğunu söyleyen bir adam geldi.
Yine mi amına koyayım?
Vallahi kimliği mimliği yok. Veri tabanında da çıkmadı.
Ne yaptınız peki?
Ne olur ne olmaz diye sorgu odasına koyduk, öyle oturuyor.
Git geliyorum.
Hmm. Belki görünür.
O mu?
Bu komiserim.
Demek cerrahsın.
Yani.
İçeride cerrah olduğumuzu söyledik.
Şşş. Sana diyorum alo.
Ben öyle bir şey söylemedim.
E arkadaşlara öyle söylemişsin.
Nasıl?
Onu siz söylediniz.
Nasıl ya?
Tamam, ne diyelim o zaman sana?
Bana ne diyeceğine beni tanıdıktan sonra karar versen daha iyi olur. Yani hepimiz emanet isimlere sahibiz. İbrahim ismini sana babam vermişti değil mi?
Kimsin lan sen? Adın ne oğlum senin?
Anlamıyorsun değil mi? Hatta inanmıyorsun. İnsanoğlu olan her şey için bir kanıt arar. İşte iş biraz garip. Yani yeryüzünde olan her şey için kanıt ararken dinler için bu geçerli değil.
Bak birader. Veri tabanında yoksun. Nereden geldin, nereye gidiyorsun belli değil. Yani şu an istesem seni nezarete tıkarım, kimseye de haber vermem. O yüzden şimdi efendi ol, kim olduğunu anlat bana. Ha? Hadi koçum.
Gerçekçi olsun ya.
Memur arkadaşlar beni buraya koyarken ceplerimi boşalttılar. Cebimdeki notu kontrol ederseniz iyi olur. Memur arkadaşlar beni buraya koyarken ceplerimi boşalttılar.
Ne oldu ya?
Cebimdeki notu kontrol ederseniz iyi olur.
Bir hata var. Oyunun bu kısmında bir hata var.
Ya otuz yıldır sahaflık yapıyorum. Sence o kitabı okumamış olmam mümkün mü?
Doğru. Ben de yalan söyledim zaten. Yarısına kadar şöyle bir bakmıştım.
Bir kahve daha.
Olur.
Hallettim. Hayatımda gördüğüm en düzenli sahaflardan biri.
Yeni roman mı?
Senin için yeni, benim için değil.
Yine çift cevaplar.
Oo, Deniz Bey hoş geldiniz.
Sağ ol.
Ben kahvesini getireyim.
Kitap okuma kısmında da görünüyor.
Biliyorum yalnız oturmayı seviyorsun ama bugün oturabilir miyim?
Yalnız kalıp ne yapacaksın ya?
Otur tabii.
Sohbet etmek istedim.
Beni tanımak istedim.
Biraz. Hep oradan doğru konuşuyoruz yani. Konuştuklarımızda üç beş kelimeye geçmiyor. Serap ben.
Deniz.
İlk defa bu kadar <laughs> yaşlı deniz görüyorum.
Bütün denizler yaşlıdır.
Çok kitap okuyunca başka bakıyorsun galiba dünyaya. Bu ne hakkında?
Kısacası sıkılmış ve insanlığa karışmış bir tanrıyı anlatıyor.
Ee, bu kadar mı?
Kısaca. Okumak ister misin?
Ama bitirmedin.
Bu benim altıncı okuyuşum.
Afiyet olsun. Oturduğun adamın masasına kaptın kitabı.
Ne iş yapıyordun?
Sen?
Önce ben sordum Nisan.
Emekliyim.
Önceden değil, şu an ne yapıyorsun?
Memur. Vergi dairesinde.
Bak tekrar söylüyorum. Sende ne deniz tipi ne memur şekli var. Ama kitap için teşekkürler Deniz Bey.
Gerçekten kadın haklı. Yani kadına karşı da kibar olacaksın şimdi.
İyi geceler Serap Hanım.
Çok kibar oldu ya. Ama sessiz kal deseydim herhalde dövecekti. Pardon. Sessiz kal deseydim herhalde döverdi yani.
Şşş. Moruk. Devam et. Hadi dayıcım, ikilen. Dayıcım ne bekliyorsun sen burada ya? Siktir git demedik mi sana? Hadi. Ne bakıyorsun amcacım? Siktir git dedik ya sana. Hadi anlamıyor musun?
Ne oluyor lan? Şş, dur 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 dur.
Dayıcım.
Bir şey mi var abicim? Tanıyor musun yukarıdakini? Bize çalışıyordu. He. Sen aranıyorsun. Biz bu işi yapıyoruz abicim, rahat ol. Bunlardan çok var bizde. Bak aşağıki sokaktaki mekan bizim. Gel bir ara ayarlarız. Ha? Yürü gidelim.
Abi adam.
Lan yürü.
Ne yapayım bulamadım ya? Nasıl ya?
İyi geceler Serap Hanım.
Ya gene mi? Çözüp geliyorum. Part iki. Alegori. Alegori. Part iki. Doğru okudum herhalde.
Bu sıkıntı benden kaynaklanıyor olamaz ya.
Amca, buyur dedik.
Birkaç saat önce iki sokak yukarıda tanışmıştık.
Ha, sen şu aranan dayısın. Hatırladın mı lan?
Aynen aynen. Hani siktir git dediğimde gitme.
Ee, hızlı oldu.
O apartmanda vurduğun kız.
Çok var bizde onlardan, dert etme ya. Sana o ayarda bir şey lazım herhalde ha?
Genelde doğaçlama hareket etmem. Uzunca bir planlama sürecim vardır. Bireysel değil, toplumsal sonuçları olan adaletsizliklerle uğraşırım. Düşündüm de bu da onlardan birisi. Ama bir teklifim var. Sen kızları bırak. Ben de gideyim.
Vay be. Şöyle yapalım mı dayı? Ben seni öldürmeyeyim. Sen de siktir git.
Bu daha güzel bir anlaşma ama kapıyı kilitleyeyim.
Yani ben de öyle düşünmüştüm. Herkes karı kız peşinde amına koyayım. Bunun da yöntemi bu herhalde. Haydi babacığım. Arrivederci.
Ben galiba yanlış yaptım ya. Hemen saldırsam onu alabilirdim. Ama
Sana bir şans tanıdım.
Kimsin sen amına koyayım?
Yani ben de öyle düşünmüştüm.
Ya bu sahneyi bir daha oynamayacak, şey yapmayacak herhalde.
Herkes karı kız peşinde amına koyayım. Bunun da yöntemi bu herhalde.
Alternatif değişik bir şey denedi.
Haydi babacığım. Arrivederci.
Bayağı tekrara düştü.
Sana bir şans tanıdım.
Kimsin sen amına koyayım?
Anladım ki her şeyin ölçüsü gerçekten insan.
Burada bir sıkıntı var. Yani çözemedim şimdi, altyazılar gitti. Geçişler arasında sürekli bir tekrar oluyor ya da bir takılma oluyor. Altyazı öne kayıyor ya da altyazı e, gördüğünüz gibi kayboluyor. Buna bir bakalım. Buna herhalde güncellemeyle düzeltilir bunlar. Güncelleme geldikten sonra buna devam etmek daha mantıklı olur. Yani bu şekilde ne hani siz izlediğinizden zevk alırsınız ne ben oynadığımdan zevk alırım. Sıkıntı bu şekilde olması. Garip. Yani uzun zamandır erken erişimdeydi. Yani böyle bariz bir hatayla, ufak tefek hatalar olur ama böyle bariz bir hatayla çıkması enteresan. Ee, ama yani çok basit bir güncellemeyle bunu e, hemen dediğim gibi halledilir. Ee, o yüzden güncellemesi yapıldıktan sonra biz buna devam edelim. Kısa süre içinde de dediğim gibi gelir. Kısa süre içinde de devamını getiririz zaten. Ee, Bir sonraki, onu da söyleyeyim. Ee, uzun zamandır üstünde uğraştığım bir oyun vardı. Çabaladığım oyun oynamak için. Onu da başardım. Bundan sonraki video o olacaktır. Ondan sonra Quarry'e. Quarry'e açık söyleyeyim uğraşamadım. Yani uğraşmadım. O kayıtta kapattım, kapattığımda duruyor. Onun da bir çözümünü yapacağım. Bir sürü bu arada oyunu yarım bıraktım. Onun da farkındayım. Ee, The Sinking City yarım duruyor. Ee, The Quarry yarım duruyor. Ee, ondan sonra bu Agartha'ya girdim. Bir yandan e, bundan sonraki videoda başka bir oyun, başka bir sürpriz. Yani bu gidişle biz e, dört koldan dört oyunla devam edeceğiz. Bir an önce en azından onları bitirip farklı oyunlarla da karşınıza çıkmak niyetim. E, hem yeni çıkacak oyunlar, yeni çıkan oyunlarla, hem e, güzel oyunlarla, eski ve güzel oyunlarla, hem yeni ve farklı oyunlarla, bir sürü oyunlarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Ama bu biraz e, üzdü. Yani çünkü demosunu oynadıktan sonra çok merak ettiğim bir oyundu. E, bunun böyle olması biraz beni üzdü. O, dedim yani en kısa sürede bunu toplarlar. Üzüldüm ama. Yani hemen böyle tak tak oynarım diye düşünüyordum. Çünkü e, bu tarz oyunlarda bir Türk yapımı görmek hakikaten çok hoşuma gitti. Ufak tefek hatalar olur. O zaman e, bu bölümlük burada kalalım. E, devamını ekip oyunu güncelledikten sonra, oyun düzeldikten sonra oynamaya devam ederiz. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın efendim.